Merhaba Ömer Faruk, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ne kadar oldu şimdi ameliyat olalı?
Ameliyat olalı tam e, iki hafta oluyor.
Ne hastasısın sen Ömer Faruk? Şöyle kısaca anlatabilir misin?
E, Median arkuat ligament sendromu e, teşhisi koydu bana. E,
Peki e, senin şikayetin neydi? Ne şikayetle gittin doktora?
e, doktora e, yemeklerden sonra spor yaptığımda karın ağrısı oluyordu sürekli.
Karnın neresi ağrıyordu tam olarak, tam bir tarifleyebilir misin?
Karnımın tam orta yerleri ağrıyordu ama böyle sırtıma da vuruyordu ağrısı açıkçası.
Hı hı.
E, bunun için e, telaşlanmıştım aslında çünkü öncesinde e, iki kere pnömotoraks geçirdim ben. E, yani akciğerim söndü.
Hı hı. Hı hı.
yirmi gün arayla Şubat ve Mart aylarında.
Hı hı.
E, bunu da zaten göğüs cerrahları fark etti. Şehir hastanesine gittim bunun için. E, orada işte fark ettiler. Bu e, teşhisi orada konuldu dört ay önce. dört ayda beni beklettiler biraz.
Hı hı. Bekletme sebepleri neydi?
E, bekletme sebeplerini kendileri açıklamadılar.
Getirdi.
Ben de sizi araştırdım. YouTube'dan falan gördüm.
Hı hı.
E,
Median arkuat ligament sendromu deyince onu araştırdın tabii ki.
aynen.
Bu nedir diye.
Aynen. Zaten ilk sırada siz çıkıyorsunuz. <laughs>
Peki e, öğrendin mi ameliyat olmadan önce geldiğinde olayın ne olduğunu anlamış mıydın o şeyden, videolarda?
Evet, an, ya biraz korktum açıkçası ama yani, e, yine de e, bakmak zorunda kaldım yani.
Evet. E, her yemekten sonra ağrın oluyor muydu? Yoksa özellikle ağır yemeklerde mi?
Evet ya son son zamanlarda bayağı böyle ne yersem yiyeyim hani ağır olsun hafif olsun sürekli ağrıyordu açıkçası. E, bunun için de bayağı sorun çekiyordum. Hani e, ameliyattan önceki gün de bir yemek yiyeyim dedim hani yürüyemeyecek hale geldim.
Hı hı. Peki e, kilo kaybı oldu mu bu süre içerisinde?
Kilo kaybı yaklaşık bir yedi kilo kaybettim hocam.
yedi kilo kaybettin. E, ne iş yapıyorsun sen?
Öğrenciyim hocam.
Öğrencisin. E, peki şu anda ameliyat olduktan sonra nasıl oldu o ağrıların? Yemek yedikten sonra ağrıların geçti mi?
Hocam e, ilk zamanlar di- di- dikiş ağrısından fazla e, anlayamadım ama e, şu anda çok iyiyim. Hani yemek yedikten sonra pek bir ağrım yok.
Eski o yemek yedikten sonra olan ağrıların kalmadı.
Aynen.
Rahatladın. Şu anda artık e, her şeyi yemeye başlayabilirsin bundan sonra. Sadece çok abartmadan, çok yüklenmeden yiyeceksin. E, onun dışında özel bir diyeti falan da yok zaten. E, biz geçmiş olsun diyoruz. Zaten e, filmlerinde yüzde doksana yakın darlığın vardı. Şu an o darlığın e, yüzde yüze yakın açılmış durumda.
Hı hı.
O yüzden e, şimdi videonu da yapıyorum ben.
Teşekkür ederim hocam.
E, yaklaşık üç dört gün içerisinde ameliyatın tüm videosunu da zaten yükleyeceğim senin.
Hı hı.
E, bu konuşmalarımızı da kısa bir video haline getirip yükleyeceğiz. E, var mı senin böyle median arkuat ligament sendromu olan insanlara söyleyeceğin, nasıl bu hastalıkla mesela ameliyat olmadan önceki düşüncelerini, sen mesela şu an kendini videoda dinleyen birisi olsan kendine ne demek istersin?
Kendime ne demek isterdim? E, açıkçası pek fazla e, stres yapılacak bir şey yok. Yani çünkü ben e, o ağrılardan dolayı bayağı e, a- kötü hissediyordum. E, ameliyat olmak da zorunda hissettim açıkçası. Çünkü hani bir şey olsa da olmasa da yine o ağrıyı çekmek istemiyordum.
Hı hı.
Ee, biz sana büyük geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, şöyle bir bir ay sonra tekrar bir kontrole geleceksin.
Hı hı.
Ee, sonra bir de altı ay sonra kontrole geleceksin. Sonra inşallah bir daha da sorunun olmaz. Geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Kendine iyi bak. Selam söyle babana.
Siz de hocam teşekkür ediyorum.